Baklava. 1 paket baklavalık yufka, 3 dilim kavun, 200 gram sade yağ. Şerbeti için 1 su bardağı su, 750 gram bal.
En büyük özelliği içinde yağı en son vereceğiz ama içine genelde böyle su serpiştireceğiz. Şeyimiz, şurubumuz da kesinlikle bal olacak.
Doğal bir.
Doğal olacak.
Tamam.
Şeker hiç olmayacak.
Tamam.
Ve başlıyoruz.
Bana bunlarla gel. <laughs>
<laughs>
Hafif.
Baklava yufkası şöyle hazır baklava yufkası da kullanabiliyoruz. Artık.
Aynı kabına göre kesmişsin.
Evet, ona çok dikkat ediyoruz. Çünkü biliyorsun profesyonel anlamda bu iş zordur bunu açması.
Hı hı.
Böyle şöyle baktığınızda karşı görünecektirler. Veya senin takvimi okuyabilir miyiz?
Evet. Okuruz. Gel bak.
Okuyabilecek miyiz? Şu anda okuyoruz.
Okuyoruz.
Bu şekilde ince açılması lazım.
Gayet okuyoruz. Bir daha günün sözünü hatırlayalım.
Evet.
Bazen kendine gelmen için başkalarından gitmen gerekir demiş Charles Bukowski.
Aynen. Devam ediyoruz efendim şöyle. Şimdi şöyle yapacağız.
Ya hiç su dökme.
Biraz su. Çok az böyle fırçayla.
Serpeceğiz mi?
Aynen. Şimdi 4 kat Nurselciğim. 4 kat yufka gideceğiz.
Evet.
Şimdi biraz daha su alayım. Biraz daha bol olabilirse. Gördüğün gibi yağ olayına fazla gitmiyoruz. Sonra bu 4. katta kavunları dizmeye başlıyoruz böyle.
Altını da yağlamadın.
Yok, yağı en son koyacağım. Yani bütün ürünleri bunu kapatacağım.
Tamam.
Porsiyonlara keseceğim. Yağını verip fırına süreceğim.
Peki. Kavun mesela ne alaka?
Ya şöyle, bu diğer meyvelerle pek olacağını ben sanmıyorum.
Nereden çıktı kavun?
Mesela elma ile oluyor. Daha böyle şeyi az, hani lifli meyvelerle olabiliyor baklava.
Tamam.
Ama bir vişneyle olamıyor mesela.
Bu şimdi şöyle sert bir kavundan yapmışsın galiba gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Onu çok aşırı incecik kesmiş. Hani böyle piyazlık soğanı incecik doğrarız ya. Öyle kestin. Ondan sonra onu kuruladın.
Kuruladım peçeteyle. Bunu biz genelde evlerde bu mandolin makinesi ya da bu rendenin şey yeri vardır ya böyle.
Ha evet, böyle şey rendeler.
Orayla kesebilirler. Yani bıçakla biraz kalın düştüğü için biz bunu slicer'da kestik.
Tamam. Tamam.
Ama o rendenin ince yeriyle de kesilebilir. Böylece hızlıca diziyoruz.
Valla baklava yağ sever benim bildiğim tatlı, hani yağsız olmaz. Sade yağ getirdin.
Evet.
Onu erittik ama onu en son üstüne kullanacağını söylüyorsun. Yalnız renge bak.
Buradaki özellik şey biliyorsun Nursel'cim.
Bak müthiş.
Bu tortusuz bir yağ. Baklavaya özel bir yağdır.
Tereyağını iyice kaynatıyorlar değil mi Mehmet Şefim?
Aynen.
Kaynatıyorlar, kaynatıyorlar. O üstündeki her şey gidiyor. Saf olan kısmı kalıyor. Onu da uzun süre saklayabiliyorsunuz. O yüzden böyle eskiler falan çok kullanırmış sade yağ.
Evet. Çünkü o tortu, şeydeki tortu biliyorsun yanabiliyor.
Evet.
Onun için de baklavadaki o dedikleri işte biskin veya özel baklavalık yağlardaki özellik şeydir.
Az önce anlattığımız gibi yani yağın tortusunun alınmasıdır. Su böreği mantığından ondan sonra su da haşlanıyor, sonra biz aralarına hafif böyle sıcak su atarız ya.
Hı hı.
Buna böyle iyi kabarıyor çünkü bu.
Tamam.
Meyveli bir şey olduğu için, fıstık gibi sert olmadığı için.
Hı hı. Kendin mi buldun bunu yine?
Bu bir teknik, evet.
Yine arabada giderken.
<laughs> Yok.
<laughs>
Ya şöyle oluyor bu iş. İşte yapıyorsunuz biraz yapboz aslında, hani her şeyin reçetesi biliyorsun yazılı değil. Dolayısıyla biz aslında bu işte çok tecrübe çok önemli. Yani mesela evde de biliyorsun annelerimiz, diğer büyüklerimiz öyle güzel mantı açarlar ki gözleri kapalı. Yani bu iş biraz tecrübeyle alakalı.
Evet.
Şey sizi biraz oraya götürüyor. Bir de en son katı böyle hiç hava almasın diye kesiyoruz. Şöyle.
Ne güzel bir kesme yöntemi.
Bu da eski bir şey, kolay.
Eski baklavacıların şeylerine benziyor öyle.
Aynen.
Onlar yapar ya öyle keserken.
Şimdi bunu eşit keseceğiz. Biz hep şu tekniği kullanırız. Önce bir buradan keseriz.
Çok eşit oldu ha.
Hesaplama.
Çok bayağı eşit oldu.
Oldu mu?
<laughs> Bende yalan yok.
Olmadı mı? Olmadı mı?
Olmadı valla. Bu ortadaki şey oldu.
Bakayım. Büyük mü oldu? Bakacağız şimdi. Eşit mi? Nursel, bunu sen söyledin. Bende hiçbir durum yok.
Bak birazcık ortadaki büyük yani. Gerçekten büyük. <laughs>
Metre var mı arkadaşlar?
Var mı?
Tamam, getirin bir tane metre.
Var mı Ceylan bizde metre? Dur var.
Elimin ayarı nasıldır?
Dur Allah aşkına ölçeceğim.
Bakacağız. Tamam, ölçeceğiz.
Gel. Dur geliyor metre.
Da dur ben bir bakayım metre gelene kadar.
Siz günün fotoğraflarına bakın, metre geliyor. Alalım Ceylancığım.
Ölçüyor muyuz ya? Nursel harbiden ölçeceksin ha. Ölçelim. Kaç santim?
7,5.
Hayır Nursel.
Nasıl ya?
Ya Nursel bak tamam 7,5 olsun.
İşte. Nasıl ya?
Tamam yaklaştır abi.
Gel. Bak bu 7,5.
Tamam 7,5.
O.
Doğru ya, ben görmemişim. Yaşlanıyorum bak Nursel, bir de tabii o da var.
Ha, dur şimdi. 8.
Nursel yapma, 7,5 orası da.
8.
8,5.
Nursel 8,5 değil, bir daha ölçebilir miyiz?
<laughs> Al.
Bak 8 anlarım. Bir daha alabilir miyiz?
Bak. Bak.
8.
Bak. Buçuğu nerede? <laughs> Evet.
Şuradan bir ölçer misin?
En sevdiğim.
Şuradan kaç santim benim? Yarım santim mi fazlam var?
Hepsi başka.
Hayır efendim, 7,5 mu?
Mehmet Şefim diyor ki böyle Anadolu'dan insanlar geliyor ya.
Kesiyorum yarım santimi.
Kesme bence. Şaka yapıyorum, takılıyorum. Dostunu düşmanını bilmezmiş böyle farklı farklı ölçüler yapanlar. O da sizin iyi niyetinizden kaynaklanıyor bence.
Aynen. Çok güzel.
Şaka bir yana.
Şimdi bu yağı ritüeli sende. Baklavaya yağ koymak önemlidir.
Ne yapacağım?
Üstü kaplanıncaya kadar yağ koyacağız.
Peki.
Her tarafına gezdireceğiz. Ben de her kata kaç kepçe gittiğini ölçmek isterdim. Ama
<laughs>
tamam.
Ben böyle şeflere sataşınca sonra hemen yorum yazıyorlar bana.
Vay, ne diyorlar?
İşte ev sahibiyim ya ben. Çok biliyorsun sen de falan.
Yok. Altın gibi bir kalbi var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten bizi çok iyi ağırlıyor. Sağ olsun.
Bu az mı koyuyorum?
Devam.
İyi değil mi?
Tabii. Çünkü bu arada tereyağı ile ilgili sen çok uzman ağırlıyorsun. Yani tereyağı bu ara biz çok rahat kullanıyoruz artık. Hani bir ara
Bence de evet.
uzmanlar da artık bize tavsiye ediyorlar bol bol kullan diye.
Yani şey artık zararlı olmadığını düşünüyor değil mi herkes?
Evet. Efendim yeterlidir.
Tamam.
Şimdi bu fırına gidecek.
Buyurun.
25 dakika içerisinde hazır olacak.
Şöyle alın isterseniz.
Tabii ben alayım. 25 dakika içinde hazır olacak.
100.
180 derece.
Ben diyorum ki 180 candır.
Candır çünkü hiç yanıltmaz bizi 180 derece.
Hiç yanıltmaz. Evet.
Hepinize tavsiye ederim. 180 derece garantili bir derece.
Bence de öyle. Ne hemen bir anda haşlar ne böyle yavaş pişirir. Gayet kararındadır. Şefimiz şöyle şerbetimiz var.
Şimdi geldik şerbetimize. Şimdi burada demiştik ya
Şudur.
doğal balla yapacağız.
Evet.
1 litre suya 750 gram bal.
Tamam. Eskiden zaten şeker meker yokmuş. İnsanlar hep balla yaparlarmış.
Tabii bal şerbetleri falan da öyle yapıyorlardı.
Evet.
Şimdi bar tutan parmağını yalar yapabiliriz seninle.
Yapayım mı? Nasıl olsa kapatıyoruz programı. Şöyle sıyıralım. Yine izleyici bana bir sürü kızsın ama elimi yıkadım yani.
Ama mutfakta biz bunu elimizi yıkıyoruz yani. Şimdi sosları falan da tadıyoruz biz bazen. Tabii misafire gitmeyenleri tadıyoruz.
Aynen.
Evet.
Haydi bakalım. Ben parmağımı yalayayım. Siz tarifi tekrardan izleyin. Ondan sonra da sunumlarda.